Dakika okuyun. Fazla değil. Yani bir de beğendiğiniz bir kitabı veya ilgi alanı duyduğunuz bir kitabı.
Tabii tabii, onu diyorum.
Yani örneğin anne ise çocuk bakımıyla ilgili, anne ise ev ve ev kazalarıyla ilgili, yemek kitapları, anlatabildim mi?
Yani yaş gruplarına, zevkleri tabii ki. Tabii, aynen öyle.
Yani buna benzer
Çocuklara göre mesela farklı tasarlanmış, gençlere göre biraz daha hani işte bilim kurgu içerikli olan kitaplar var.
kesinlikle tabii her şey var. Resimli kitaplar var.
Kesin.
Yani 10 dakika, 15 dakika sıkıldığınız zaman bırakın. Tekrar bir 10 dakika ileride zaman ayırın. Okuyun, sıkıldığınızda bırakın. Ben kitap okuyorum anlamıyorum tarzında da şey yapıyor. Hiç öyle düşünmesinler. Neden öyle düşünmesinler? Çünkü kitabı okumak demek her şeyi orada satırları bilmek, kavramak değildir.
Tabii ki.
Ama o okuduğun kitap hava su gibi senin içine yerleşmiş olur.
Aynen öyle. Evet.
Ve gün gelir bir anekdot anlatırsın, o kitabından alıntı yaptığını görürsün.
Farkında olmadan olmaz mı zaten bunlar?
Evet. O kesinlikle, kesinlikle.
Ve çok hani kitap okuyan insanlara hani bakarsınız hep doğaçlamaları zaten çok iyidir. Oysa ki hani o bir ders kitabı gibi alıp da okumaz o kitabı.
Kesinlikle. Hayır değil, evet.
Ama şöyle düşündüğünüzde ben hep şunu derim. Çocuğa 3-4 yaşından itibaren hani annenin babanın o günlük 15-20 dakika okuduğu kitap ve çocuk öyle alıştığı sürece ömür boyunca günlük bir yarım saat okuduğu kitap, düşünsenize bir üniversite sınavına girecek yaşa geldiğinde yüzlerce hatta binlerce kitaba mal olmuş o.
Evet. Kesinlikle. Evet, kesin.
O geride ne kadar bir hazine barındırıyor değil mi?
Kesinlikle. Evet, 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 evet.
Şimdi bakıyorsunuz eğitim sistemine
Ezbere dayalı. Ezbere dayalı.
öyle ama bir de şöyle de bir şey var.
Evet, evet.
Sorulara baktığınızda kocaman kocaman paragraflar.
Evet.
Oysa ki işte çok kitap okumanın verdiği aslında alışkanlık aynı zamanda burada hem hızlı okumayı beraberinde getiriyor, algı gücünün daha kuvvetlenmesini de beraberinde getiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çocuğa her anlamda katkı sağlıyor.
Ve dünyaya bakışını değiştiriyor.
Evet.
Yani ve aklını kullanmayı öğreniyor. Ve kendisiyle barışıyor.
Değil mi? Evet. Evet.
Düşün ki bilmediği ülkeler, bilmediği insanları kitapta tanımaya başlıyor. Yani ve bir de tabii bu kitap okumanın teşvik edicilerden bir tanesi günlük tutmaktır. Yani ben bütün gençlere, öğrencilere hep derim yani günlük tutun.
Günlük tutun.
Yani bir defter, bir <laughs> şey alın, o gün günlük tutun. Ve dünyada mesela birçok kitap var, o günlüklerden yazılmıştır. Hatta 1 milyon, 2 milyona yakın tiraja ulaşan kitaplar vardır.
Değil mi?
Yani
<laughs> Ama çok doğru.
<laughs>
Hakikaten ben bile sergilere gittiğimde önce hani yazarların ya da ressamların varsa günlüklere gidip onlara bakıyorum.
evet, evet, evet.
Biraz da seviyoruz herhalde biz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Onları <laughs> özele inmeyi de seviyoruz ya.
Gerçekten, gerçekten. Düşün, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra o günlüğü okuduğunda ne kadar hoş bir şeyle karşılaşacaksın.
Evet. Değil mi? Evet. Evet.
Ve ne kadar güzel anılar, ne kadar güzel şeyler, anekdotlar olduğunu göreceksin.
Doğru. Çok haklısın.
Hem yaşamını da bir o anlamda daha sağlam bir çizgiye oturtmuş olacaksın.
Evet.
Yani şimdi tabii
Peki bizde en çok tercih edilen kitaplar neler? En çok hangi kitapları okuyoruz? Yazarlara göre ayırıyor muyuz? Yerli ve yabancı yazarlar olarak şöyle ele aldığınızda nelere en çok ilgi gösteriyoruz peki?
şimdi şöyle diyelim, mesela tavsiye edilen kitapları tercih ediyorlar.
Hmm.
Bir de tabii bir de tanınmış yazarları tercih ediyorlar.
Yazarları değil mi? Evet.
Genellikle aşk ve romantik ağırlıklı kitaplar biraz şey fazla. Ama şimdi bölgelere göre değişiyor. Yani tarih, felsefe, mesela Doğu, Güneydoğu bölgesi felsefe, psikoloji o tarzda kitaplar alıyor.
Hı hı. Evet.
Bir de dini ve kitaplar çoğunlukla şu anda biraz daha revaçta.
Hı hı.
Tabii burada ben öncelikle şunu ifade etmekte yarar görüyorum. Bu dini kitapların cemaat ve gayri cemaatlerin yayınladığı kitaplara da hassas ve dikkatli olmalarını öneririm. Çünkü o konuda bilinçli seçme kitabı, yani danışmak lazım, araştırmak lazım.
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
<clears throat>
Evet. Süremizin de yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şöyle o zaman diyelim ki hani Güne Bakış'ı da kapatırken özellikle de gençlere ve çocuklara güzel şöyle bir mesaj alalım sizden. Onları da iletip ardından veda edelim.
Öncelikle arkadaşlarınıza bir hediye almak istiyorsanız öncelikle bir kitap alın. Diğer hediyenin yanında kesinlikle bir kitap hediyesi olsun. Ve arkadaşlarınıza okuduğu kitaplardan ödünç alın. Yani sevdiği kitapları ödünç alın.
Hı hı.
Ve kitap okuma konusunda arkadaşlarınızı teşvik edin. Özellikle de evde ev hanımı olan arkadaşlara da burada bir söz söylemek istiyorum. 6 saat istatistiklere göre 6 saat evde çalışıyorlar.
Altı.
6 saatin 10 dakikasını kitap okumaya ayırsınlar günlük.
Değil mi?
Yani bu çok önemlidir. Hem yetiştireceği çocuklar için önemlidir. Çünkü kadın okursa nesil okur.
Doğru.
Erkek okursa bir adam okur.
Evet.
Yani onun için kadınlarımızın zaten okuma yazma oranlarında kadınların nüfusu daha çoktur.
Evet.
Ege TV izleyicilerine hayırlı ve bol kazançlı günler dilerim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz biz de.
Rica ederim.
Hakikaten güzel, çok keyifli bir sohbetti. İnşallah bir sonraki programlarda daha da şöyle devamını getirir ve kitap fuarı öncesinde de şöyle kitap fuarının detaylarını da sizlerle paylaşmayı diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok mersi.
Evet sevgili seyirciler, Güne Bakış'ın bugün de sonuna geldik efendim. Yayıncı Bilimsel Kültür Sanat Vakfı kurucu üyesi Sayın Hüseyin Çorlu'yla birlikteydik. Kitabı, kitap dünyasını bugün birazcık konuşup ele almak istedik. Süremizin sonuna geldik. Biraz hızlı kapatacağım. Yapımda yayındayım geçen tüm arkadaşlarımla bizi sizlerle buluşturan, emeği olan tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum efendim. Ve siz değerli izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz ki her sabah bizi yaşamınıza konuk ediyorsunuz. Hoşça kalın, iyi haberler alın.